Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanun ile Devlet Memurları Kanunu ve 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi üzerine, daha doğrusu Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir Diyanet Akademisi kurulması üzerine grubumuzun görüşlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ayrıca mücadeleleriyle ülkenin geleceğine umutla bakmamızı sağlayan, kararlı mücadelelerinden asla taviz vermeyen, yaşama haklarına ve yaşam biçimlerine sahip çıkan tüm kadınların 8 Mart'ını kutluyorum. Yine başta Aysel Tuğluk olmak üzere sevgili Figen Yüksekdağ, Sabahat Tuncel, Gültan Kışanak, Ayla Akat Ata ve tüm devrimci kadın tutsaklara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Varlıkları bizlere ilham vermeye devam edecek. Evet, bir dünya savaşının arefesindeyiz. Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş ekonomi ve enerji başta olmak üzere büyük bir krize yol açıyor. Zayıf ve kırılgan bir ekonomiye sahip olduğu ve kötü yönetildiği için bu savaştan en çok zarar gören ülkelerin başında geliyoruz. Sadece yağ krizi bile bu savaşın Türkiye'yi ne kadar etkilediğini gösterir diye düşünüyorum. 2022 yılında Avrupa'nın doğusunda büyük bir dram yaşanıyor. Umarım Türkiye Avrupa Konseyi'nde alınan karara karşı çıkarak büyük bir yalpalama yaşasa da daha sonra sürdürdüğü çözüm ve barışın tesisi için aracılık yapmaya devam eder. Fakat bir konuya özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Yakın geçmişte yaşanan savaşların ve iç çatışmaların neredeyse tamamının içerisinde Türkiye ve Rusya her nedense bir biçimde yer alıyor. Bu konu hakkında biraz düşünmemiz gerekmez mi? Savaş ve çatışma nerede? Türkiye ve Rusya mutlaka orada. Kıta, ülke, bölge hiçbir şekilde fark etmiyor. Afrika'da, Libya'da, Asya'da, Suriye'de, Kafkaslar'da, Azerbaycan ve Ermenistan arasında ve bugün Ukrayna'da bir şekilde bu savaşların içerisinde Türkiye ve Rusya'nın yer alması üzerinde gerçekten düşünmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bizler bütün savaşlara karşı barışı ve çözümü savunmaya devam edeceğiz. Evet, bütün dünya savaşa ve savaşın etkilerine yoğunlaşırken biz mecliste Diyanet Akademisi'ni tartışıyoruz. Kuşkusuz meclisin olağan çalışmalarını sürdürmesi önemli ama meclisin bir önceliği olması gerekmez mi? Bu ülkenin birinci önceliği gerçekten Diyanet Akademisi mi? Bu ülkenin birinci önceliği az evvel görüştüğümüz İstanbul Ayvansaray Üniversitesi'nin adını değiştirmek mi? Bu ülkenin birinci önceliği Mudanya Üniversitesi adıyla yeni bir vakıf üniversitesi kurmak değil. Bence kurmak mı? Bence değil, bizce değil.
Teklife gelince komisyonda söylediğimizi tekrar edelim. Bizler ilkesel olarak kamu hizmetlerine alınacakların niteliklerinin arttırılması amacıyla atılacak adımların hiçbirisine karşı çıkmayız. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı kuruluşlarda görev alacak imam, müezzin, kayyum ve vaizlerin görgülerinin, bilgilerinin, niteliklerinin artırılması için ve göreve başlamadan önce eğitim almalarını sağlayacak Diyanet Akademileri kurulmasına da bu minvalde karşı çıkmıyoruz. Yalnızca sorun şu: teklif sahipleri diyor ki biz bir Diyanet Akademisi kuracağız. Bu akademi yüksek ihtisas merkezlerinden, ihtisas merkezlerinden ve eğitim merkezlerinden oluşacak. Göreve başlamadan önce akademiye giriş sınavındaki başarı durumuna göre 6 ayla 3 yıl arasında burada memuriyete başlayacak kişiler eğitim görecek. Memuriyet değil, birazdan nedeni anlatacağım. Bu süreyi de Diyanet İşleri Başkanlığı belirleyecek. Yani bu eğitim süresi 6 ayda olabilir, 16 ayda olabilir, 26 ayda olabilir, 36 ayda olabilir. Bu konuda yasada hiçbir düzenleme yok. Diyanet İşleri Başkanlığı nasıl takdir ederse, nasıl uygun görürse. Şimdi bu teklifi okuduğunuzda şöyle sanırsınız. Dersiniz ki herhalde bir akademi kuruluyor. Çünkü teklifin gerekçesinde öyle anlatılıyor. Yüksek ihtisas merkezleri var, ihtisas merkezleri var, eğitim merkezleri var. Ancak durum tam olarak böyle değil. Neden? Çünkü şu anda zaten Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı yüksek ihtisas merkezleri var ve bunların sayısı 12 tane. Yine şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı eğitim merkezleri var ve bunların sayısı en az 19 tane. Araya sadece ihtisas merkezleri kurulacak. Şimdi eğitim kadrosu kimlerden oluşacak? Şu anda yüksek ihtisas merkezlerinde ve eğitim merkezlerinde görev yapanlar akademide eğitimci olarak görev yapmaya devam edecek veya sınava alınacaklar. Şimdi durum şu: Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluş ve görevleri hakkında kanunun 7. maddesinde düzenlenen Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevlerinin bir kısmı Diyanet Akademisi'ne devrediliyor. Eğitim yine yüksek ihtisas merkezleriyle eğitim merkezlerinde devam ediyor ve bu yüksek ihtisas merkezleriyle eğitim merkezlerinde görev yapacak eğitmenler yine görevlerine devam edecekler.
Şimdi bu sadece adın değiştirilmesi anlamına gelmiyor mu? Yani bir akademinin kurulması bu kadar basit mi? Yani Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevlerinin bir kısmını ayırdığınızda, zaten var olan yüksek ihtisas merkezleriyle eğitim merkezlerinin arasına bir ihtisas merkezi yerleştirdiğinizde ve aynı eğitimciler yine görevlerine devam ettiğinde bir akademi kurmuş olmazsınız. Teklife ilişkin bir diğer eleştirimiz şu. Diyanet Akademisi kurulmasına olanak tanıyacak kanun teklifinin dağınık olduğunu düşünüyoruz. Bunu da komisyonda söyledik. Bunun yerine bağımsız bir yasal düzenleme getirilmesinin daha doğru olacağını düşünüyoruz. Ayrıca mevzuattaki örnekleri de bu şekilde. Örneğin polis akademilerinin bağımsız bir yasası var. 4652 sayılı Polis Yüksek Öğretim Yasası. Yine anayasaya aykırı olsa da, çünkü bir yasayla değil Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruldu. Adalet Akademisi'nin kuruluş, görev ve yetkilerine ilişkin usul ve esaslar bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 34 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruldu. Dolayısıyla bu konuda özel bir yasa yapılması Diyanet Akademisi'ne de kurumsal bir güvence sağlamış olacaktı. Şimdi bir akademi kurmak her zaman istediğiniz sonuçlara yol açmayabilir. Bunu niye söylüyorum? Şunun için. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldikten çok kısa bir süre sonra 31 Temmuz 2003'te hakim ve savcıları eğitmek, bağımsız yargıç yetiştirmek amacıyla Türkiye Adalet Akademisi'ni kurdu. Ne zaman? Temmuz 2003'te. Ancak 15 Temmuz 2016 darbe girişiminden sonra Gülen yapılanmasına hizmet ediyor diyerek bir OHAL kanun hükmünde kararnamesiyle Adalet Akademileri kapatıldı. Ancak Mayıs 2019'da 34 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yeniden kuruldu. Dolayısıyla bir akademi kurmak her zaman istediğiniz amaçlara hizmet etmeyebilir. Bu nedenle bu konuda bir kaygı taşımalı ve buna göre düzenleme yapmalıydınız. Teklife yönelik bir diğer eleştirimiz 5. madde ile ilgili, yani sözleşmeli personel istihdamına ilişkin. Ben komisyonda da söyledim. Sözleşmeli personel istihdamı hükümetin politikası. Sadece bu teklif sahipleri sözleşmeli personel istihdamını savunmuyor. Bir bütün olarak kamu hizmetlerinin tamamında Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleri sözleşmeli personel istihdam etmek istiyor. 5 yılı aşkın bir süredir Milli Eğitim Bakanlığı'na öğretmen olarak atanan, daha doğrusu bu pozisyonlarda görevlendirilen her öğretmen sözleşmeli olarak görevlendirildi. Son olarak sanırım Ekim 2021'de olacak 7800 tane imam, kayyum, müezzin aldınız. Bunların tamamı yine sözleşmeli olarak alındı. Yani bu hükümet politikası böyle devam ediyor. Siz memur değil, sözleşmeli personel almak istiyoruz.
Bakın, din hizmetleri ya devletin asli ve sürekli görevleri arasındadır ya da değildir. Eğer asli ve sürekli görevleri arasındaysa bu hizmeti kamu görevlileri eliyle yürüteceksiniz. Sözleşmeli personelle, geçici personelle bu hizmeti yürütemezsiniz. Şimdi bu eleştiriyi getirdiğimizde komisyondaki arkadaşlar dediler ki ya biz memurları atıyoruz, hemen yer değişikliği istiyorlar. Bunu önlemek için sözleşmeli personel istihdam ediyoruz. Oysa bunun çözümü var. İki şey yapsanız bunu çözebilirsiniz. Birincisi, görevine hizmet duyduğunuz yerleri cazip hale getirirsiniz. Lojman tahsis edebilirsiniz, ek ödemesini yüksek tutabilirsiniz, ek ücret verebilirsiniz. İlk işte bazı yerlerde olduğu gibi her 3 yıl görev yaptığında bir ek kademe verebilirsiniz. Bunu cazip hale getirebilirsiniz. İkinci yolu da şu: yasaya eğer gerçekten mesele görev yerlerinin değişmesinden rahatsızlık duyuyorsanız yasaya bir hüküm eklersiniz. Dersiniz ki memur olarak atananlar 3 yıl boyunca özür grupları hariç tayin isteyemezler. Bu kadar. Yani mesele sadece tayin meselesi değil, siz geçici personel almak istiyorsunuz. Gerçekten kamu hizmetlerini memurların yapmasını, yürütmesini ilkesi olarak bu hükümet savunmuyor. Teklife yönelik bir diğer eleştirimiz 6. maddeye ilişkin. Şimdi buna göre Diyanet Akademisi başkanlık kadrosunda çalışıp başka eğitim kurumlarından mezun olup <clears throat> başkanlığın memur kadrolarına atanmak isteyenlere de hizmet içi eğitim verecek. Bunda herhangi bir sorun yok. Bu iyi bir şey. Fakat sorun şurada. Ben komisyonda da söyledim. Dedim ki teklifte aynen şöyle yazıyor. Bakanlıkça belirlenecek esaslara göre uygun görülenlerin arasından belirlenecek. Yani hizmet içi eğitim alınacak. Şu uygun görülenler kelimelerini çıkarsanız koşulları taşıyan herkesi belli bir sıra içerisinde hizmet içi eğitimi alsanız. Şimdi yasa bu haliyle geçerse Diyanet İşleri Başkanlığı bütün koşulları taşısa da hizmet, kıdem dahil olmak üzere sadece uygun görmediği için bazı kişileri kurum içerisinde ünvan değişikliği sınavına almayabilecek. Komisyonda bu konuda bir adım atmadınız. Meclise gelmeden önce bu konuda bir çalışma yapın dedik. Ama gördüğümüz kadarıyla bu konuda da herhangi bir adım atılmış değil teklif sahipleri tarafından. Bir diğer eleştirimiz 5. maddenin son fıkrası. Buna göre sözleşmeli personelin, bakın yine teklifte yazıyor, disiplin ve izin işleri, ilişik kesme halleri, sözleşmeli personel pozisyonuna atanma şartları, sınav ve sınav usulleri yönetmelikle düzenlenecek. Anayasa hükmü çok açık. Anayasa 128.2.
Memurların ve diğer kamu görevlilerinin yani sözleşmelilerin nitelikleri, atanmaları, görev ve yetkileri, hakları ve yükümlülükleri, aylık ve ödenekleri ve diğer özlük hakları kanunla düzenlenecek. Bu emredici hüküm oysa siz bu teklifte diyorsunuz ki atanma, disiplin hükümleri yani hak ve yükümlülükleri yönetmelikle düzenlenecek diyorsunuz. Bu açıkça anayasanın 128. maddesine aykırı. Dolayısıyla bunun da teklif metninden geri çekilmesi gerekir. Şimdi bir diğer eleştirimiz teklife ilişkin şu. 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek bir sayılı cetvelinin 6. sırasına ilişkin. Yani şimdi getirdiğiniz teklife göre akademide görev alacak öğretim üyelerine verilecek ek ödeme. En düşük ek ödeme katsayısı bu öğretim yüksek ihtisas merkezleri, ihtisas merkezi ve eğitim merkezlerinde görev alacak eğitmenlerin en düşük ek ödeme katsayısı 130 olacak. 130 olması demek burada görev yapacak eğitimcileri aylıklarını vereceksiniz. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle girdikleri her ders için ücret vereceksiniz ve bu ek ödeme ile her birisine ayrıca en az 2900 TL ödeyeceksiniz. Ama şu anda ek ödeme alanlar 20 yıllık, 30 yıllık bir vaiz bile ek ödeme katsayısı 66 yani 1450 TL alacak. En azından bunların hazır düzenleme yapmışken ek ödeme katsayılarını %50 arttırın dedik. Zaten cazip hale getirmişsiniz, ücretlerini vereceksiniz. Ek ders ücreti vereceksiniz. 20 yıllık, 30 yıllık bir vaizin iki katı kadar ek ödeme veriyorsanız diğerlerinin de %50'sini %50 oranında artırın dedik. Bu konuda da bir adım atmadınız. Şimdi bir diğer eleştirimiz şu, yasanın yürürlük maddesi. Garip bir şekilde az evvel eleştirdiğim ek ödemeye ilişkin kanunun yürürlüğe girme tarihi bu kanunun yayım tarihi değil, 15 Ocak 2023 tarihinde yürürlüğe girecek. Neden? Komisyonda sorduk. Bunun için hazırlık yapılacak yanıtını verdi teklif sahipleriyle Diyanet İşleri Başkanlığı yetkilileri. Şimdi akademi önümüzdeki hafta hemen açılacak. Akademide şu anda eğitim görenlerin hepsi eğitim görmeye devam edecek. Öğretim üyelerinin de büyük bir bölümü yine bu akademide eğitmen olarak göreve devam edecek. Yani bir hafta sonra akademiyi açıyorsunuz, eğitimlere devam ettiriyorsunuz, ücretlerini buna göre ödeyeceksiniz ama diyorsunuz ki ek ödemelerini ben 2023 yılı Ocak ayına kadar ödemeyeceğim. Ancak 9 ay sonra ek ödemelerini ödeyeceğim diyorsunuz. Tıpkı öğretmenlerin ek göstergesini 3600'e çıkardığınızda yaptığınız gibi paramız yok demiyorsunuz da yürürlük tarihini 15 Ocak 2023 tarihine erteliyorsunuz. Bunun mantıksal, hukuksal hiçbir gerekçesi yok.
Önümüzdeki haftadan itibaren uygulanmasının önünde hiçbir hukuksal engel yok. Şimdi komisyon görüşmeleri sırasında Aleviliğin zaten yok sayıldığını Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından söyledim. Çok sınırlı sayıda birkaç kaynak dışında. Ama Şafiilik mezhebinin de Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yeterince temsil edilmediğini, Kürtlerin çoğunlukla Şafii olduklarını, Kürtlerin yoğun yaşadıkları kent ve köylere atama yapılırken hassasiyet gösterilmesi gerektiğini söylemiştim. Başkanlık bu konuda çok hassas olduklarını, orada eğitim merkezlerinde görev yapanların neredeyse tamamının aslında Şafii mezhebine tabi olduğunu, imamlar konusunda da bu hassasiyete sahip olduklarını söyledi. Ayrıca Diyanet İşleri Başkanlığı bana Şafiilik öğretisine dair yayınladıkları kaynaklardan da birer örnek verdiler. Bunun için kendilerine teşekkür ediyorum. Umarım gerçekten bu hassasiyete sahip biçimde Diyanet İşleri Başkanlığı çalışmalarını yürütür. Fakat Alevilik konusunda hiçbir elle tutulur çalışması olmadığını, zaten sanırım Alevilerin de böyle bir talebi yok bu ülkede. Bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kendilerini temsil edebileceğine inanmıyorlar. Ama umarım bir gün böyle bir Din İşleri Konseyi bütün mezheplerin, bütün inançların eşit şekilde, eşit mesafede, laiklik ilkesine uygun biçimde temsil edildiği bir kuruluş kurulur. Son olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı birkaç tane fetva ile ilgili örnekle konuşmamı bitirmek istiyorum. Şimdi gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı yetkilileri İslam adına, Hz. Muhammed'in dini adına lütfen bu fetvaları yayınlamayın. Gerçekten bu fetvaları okuyan herkes Diyanet İşleri Başkanlığı'nın değil, İslam'ın kadın düşmanı olduğunu düşünüyor. Korkunç fetvalar yayınlanıyor. Yani bu soruların hepsine yanıt vermek zorunda değilsiniz. Bu sorulara verdiğiniz yanıtlarla kadın düşmanlığını ayyuka çıkarmak zorunda değilsiniz. Bakın ben size birkaç tanesini okuyayım. Diyanet'ten Cuma hutbesi eşcinsellik ve nikahsız yaşama hastalıkları beraberinde getiriyor. Yani bir bilim insanına gidip sorun. Deyin ki bir kişi cinsel hastalıklarla ilgili eğer nikahla yaşarsa hasta olmaz, nikahsız yaşarsa hastalanır. Yani böyle bir fetva olabilir mi? Bunu herhangi bir tıp ilmiyle eğitimini almış bir kişi size bu konuda evet diyebilir mi? Yani nikahlı olmak veya nikahsız olmak nasıl bir hastalık kaynağı olabilir? Bunu Diyanet İşleri Başkanlığı bir fetva olarak yayınlıyor. Şimdi bir başka şey, Erkek kadını gıyabında boşayabilir. Yani şimdi Türkiye'de bir medeni kanun olmasa, yani bunları yine söyleyin ama lütfen bu tür sorulara böyle cevaplar vermeyin. Diyor ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetvasında söylüyor. Buna göre koca eşine gıyabında kendisini boşadığını bildirirse veya güvenilir bir kişi kadına kocasının gıyaben kendisini boşadığını haber verirse boşanma gerçekleşmiş olur. Yani niye böyle bir fetva verir Diyanet İşleri Başkanlığı? Yani dışarıda başka bir yerde bir kadını boşayabileceğini söylemesi. İslam öğretisinin içerisinde olsa bile medeni hukukun yürürlükte olduğu bir ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı böyle bir fetva vermeli mi? Bunu okuyan insanlar sizce Diyanet İşleri Başkanlığı hakkında ne düşünür? Veya bir başka fetva, yani Diyanet İşleri Başkanlığı fetvası, skandal fetvalardan. Eş öldüyse eniştenin beklemesine gerek yok. Yani böyle bir fetva rica ediyoruz. Vermeyin böyle fetvalar ya. Yani eniştenin beklemesine gerek yok. Hemen evlenebilir, hemen birlikte olabilir fetvaları veriyorsunuz. Bu Diyanet'in verdiği fetvalar ve ben bunu yalanlamadığınız basından aldım. Baldız fetvaları. Yani böyle fetvalar vermeyin. İslam böyle bir din değil. Siz bu fetvaları vererek insanların sadece inançları ile ilgili kuşku...
Tamamlayın sözlerinizi.
Başkan, bir başka örnek. Şimdi yardım yapılmasını teşvik ediyorsunuz. Zekatın yardım kampanyalarına <clears throat> kampanyalara destek şeklinde yapılmasını söylüyorsunuz ve diyorsunuz yeter ki zekat olarak belirtin bunu. Ama diyorsunuz merkezi yardım kampanyalarına destek verin. Yani eğer hükümet yardım kampanyası yürütüyorsa zekat verirseniz caiz, eğer belediye bir yardım kampanyası yürütüyorsa o zekatı oraya vermek caiz değil mi yani? Bunu söylemiş oluyorsunuz. Böyle fetvalar vermeyin. Sonra sol elle şeytanlar yemek yer anlamına gelecek fetvalar veriyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın böyle fetvaları olamaz. Sevgili Diyanet İşleri Başkanlığı yetkilileri, sol elle şeytanlar yemek yer diyorsunuz. Bu ülkede milyon tane insan var sol elle yemek yer. Yani siz milyon tane çocuğa nasıl şeytan dersiniz? Hani Hz. Muhammed'in sağ eliyle yemek yemesi başka bir şey ama neyse, bu fetvalar meselesi gerçekten rahatsızlık yaratıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı hiçbir şey söylemesin, sadece sussun yeter, bu ülkeye katkı sunar diyorum. Hepinizi saygıyla.